Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere evden en basit şekilde nasıl görev yaparak para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle sitemizin ismi Görev Yap Para Kazan. Ee, Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir logosu var zaten. Ee, Dart oluyor sanırım bu. Şimdi öncelikle hesabıma giriş yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yapmış bulunmaktayım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ee, kesinlikle sponsorluk tarzı bir şey almadım. Kendim solo çekiyorum videoyu. Sadece tanıtmak istedim. Belki insanlara bir ek gelir kazanması için yardımcı olabilirim diye. Ee, şundan bahsedeyim hemen. Sitede banka kartları ve vesaire, onları göstereceğim birazdan. Papara ile ödeme falan alabiliyorsunuz. Önceden alt limiti on T L'ydi bütün hesaplar için. Daha sonra yirmi T L'ye çektiler bunu. yirmi T L biriktirdiğiniz zaman bakiyenizi çekebiliyorsunuz. Öncelikle sitemizin işleyiş şeklini, şeklinden bahsedeyim. Ee, bu tarz görevler var ve yanında miktarları yazmakta. Siz eğer görevinizi doğru bir şekilde yapıp gönderirseniz, göreviniz bittiği zaman, yani onaylandığı zaman yanında yazan kuruş miktarı sizin bakiyenize ekleniyor. Öncelikle şuradan bir görev örneği göstereyim. Gmail görevi demiş. Ee, sanırım burada Gmail açıyorsunuz. Evet. Yeni bir Gmail adresi açıyormuşsunuz. Açıklama kısmında da kullanıcı adı ve şifrenizi yazıyormuşsunuz. Daha farklı görevler de var. Sonra buradan dosya seçip kanıt şeklinde atıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kanıt şeklinde gönder butonuna basıp şey yapabiliyorsunuz. Yani görevinizi yollamış oluyorsunuz. Başka bir tane daha göstereyim. Ee, altlardan mesela şu. bir lira alıyor musunuz? Bakalım. Bu arkadaşlar e, kargo simülasyon oyunu demiş. Bu oyunu indiriyorsunuz. Seviye on beş olduğunuz zaman da seviye on beşe geldiğinize dair bir kanıt resmi gönderiyorsunuz. Şuradan ekliyorsunuz. Açıklama eklemenize gerek yok. Bu arada şundan bahsedeyim. E, farklı farklı mail, mail diyorum. Özür dilerim. E, farklı e, ekran görüntüleri atmayın. Alakasız ekran görüntüleri atmayın. Hem bakiyeniz çekiliyor, e, bazen de hesabınız kapanabiliyor. Buradan aynı şekilde gönder butonuna bastığınız zaman göreviniz eğer onaylanırsa yanında yazan bakiye miktarı sizin hesabınıza ekleniyor. Mesela ben kendi bakiyemi göstereyim hemen. Ee, Şöyle dört lira otuz beş kuruşluk bir bakiyem var. Şu an ne oluyor? Evet, kusura bakmayın. YouTube'da yeniyim bu arada. O yüzden acemiyim. dört lira otuz beş kuruşluk bir bakiyem var ve şu ana kadar toplam altmış dört görev yaptım. Ben on lira otuz beş kuruşluk bir bakiyem vardı. Şöyle başlarda ben inanmıyordum. Hani verebileceğine inanmıyordum. Papara'dan on lira biriktirdiğim zaman, ben on lira biriktirdiğim zaman ödeme limiti on liraydı. Yani en alt ödeme limiti. Ben deneme amaçlı çektim. Ben vermeyecek sanıyordum. Ee, şey yaptığım zaman, parayı çekmeye çalıştığım zaman, yani ödenmesi için şey gönderdiğim zaman saat akşamdı. Ki akşam ödemediklerini biliyordum. Sabah kalktığım zaman biraz böyle bekledim ve ödemeyeceklerine inandım. Hala öyle düşünüyordum. Daha sonra saat on bir ya da on iki gibi girdiğim zaman ödemenin geldiğini görmüştüm. Hemen onu göstereyim size. Şuradan e, şeyde bakiye çek basayım. Bakiye çekti olması gerekiyor. Buradan arkadaşlar paranız yirmi lira olduğu zaman yirmi lirayı buraya yazıyorsunuz. yirmi lira altı para yazdığınız zaman kabul etmiyor. Buraya istediğiniz bir sürü banka hesapları var. Halkbank, Ziraat Bankası, Papara gibi bir sürü banka hesapları var. Ben Papara, Papara'dan çekmiştim. Onu da birazdan göstereceğim. Ad, soyad ve I B A N ekliyorsunuz ve çekim talebi oluşturduğunuz zaman size paranız sonradan gelecektir. Bakın burada da bakiye çekme geçmişini görüyorsunuz. on lira tutar çekmişim. Yani çekim talebi oluşturmuşum. Tamamlandı yazmış. Onu hemen göstereyim. E, Papara'ya girip göstereceğim. Papara şurada. Hemen giriş yapıp geliyorum. Bakiyeyi göstereceğim size. Şöyle ki hala inanmayan arkadaşlar için göstereyim. Burada on liralık bir çekim talebi var ve ben kartı alalı daha, yani kart elime geçeli daha bir hafta oluyor. Ve bu şekilde İbrahim Bey bize on liralık bir bakiye yollamış. Evet. Şimdi uygulamaya geri dönelim. Basit şeyler de göstereyim. Son olarak şu olaydan bahsedeyim. Uygulamamız açılsın. Şöyle açılırsa. Şöyle market bölümü diye bir şey var. Gerçi para yatırmak istemeyenler için, yani para yatırmak istemezsiniz gerçi de. Böyle e, bakiye biriktirdiğiniz zaman isterseniz burada mesela yirmi beş T L'lik Google Play kodu var. Bunu da alabiliyorsunuz. Çekim talebi oluşturabilir. Mesela P U B G şeyi var. altmış sekiz lira. Bu kodları da alabiliyorsunuz. Mesela şuna basalım bir. Play koduna. Bakalım neymiş tam olarak.
Play Store'da kullanabiliyor musunuz? Yani gerçekten <laughs> başka nerede kullanacağız zaten. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani isterseniz kanala abone olun. İstemezseniz sıkıntı yok. Ben sadece böyle bahsetmek istedim. Herhangi bir, dediğim gibi, sponsorluk falan almadım. Belki bir insanlara yardımım dokunur diye. Çünkü bu dönemlerde ek gelir gerçekten önemli. Çünkü her şey pahalandı ve tam kısaca bu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.